Çubuk Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü, ilçede seracılığın geliştirilmesi amacıyla çiftçilere yönelik örtü altı yetiştiriciliği eğitimi düzenledi. Seracılık eğitimine katılarak sertifika almaya hak kazanan çiftçilere düzenlenen törenle sertifikaları verildi. Sertifika dağıtım törenine Çubuk Kaymakamı Cemal Şahin, Belediye Başkanı Lokman Özden, Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürü Cengiz Akbayrak ve üreticiler katıldı. Törende konuşma yapan Çubuk Kaymakamı Cemal Şahin, seracılık faaliyetinin Çubuk için yeni bir kavram olmasına rağmen ilçe çiftçisinin yoğun ilgisi sayesinde çok hızlı bir gelişme kaydettiğini söyledi. Şahin, çiftçileri seracılık alanında eğitmek için bu programı düzenlediklerini belirtti.
Biz tabii ki yaklaşık 6 aydır ilçemizde seracılık konusunda iki ayrı alanda süs bitkileri ve sebze yetiştiriciliği alanında projeler yapıyoruz. Bu kapsamda iki ihale yaptık. Bunu tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisinde 8 sebze serası ihalesi yapmıştık. Bunlar tamamlandı, çiftçilerimize teslim edildi. İkinci etapta 2 süs bitkisi serası ihalesi yapmıştık. Onlar da tamamlanmak üzere. Bugün de 17 Şubat'ta bugün de 16 geri kalan 16 süs bitkisi seramızın da ihalesini yaptık. Onlar da 2 ay içerisinde tamamlanacak. Ve bizim çiçekçilikte öngörmüş olduğumuz ikiz olmak üzere 10 çiftçiye yapılan seralarımız yaklaşık 2 ay sonra hizmete başlamış olacak.
Çubuk Kaymakamı Cemal Şahin, örtü altı yetiştiriciliği eğitimini veren Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Köksal Demir'e çiftçilere yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür etti. Yapılan konuşmaların ardından eğitime katılan 71 çiftçiye sertifikaları verildi.